Herkese merhabalar. Sonunda Genshin'in 3.3 yaması için tanıtım sayfaları tek tek açıldı. Ben de sizlerle beraber bu yama notlarını beraber inceleyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Hızlıca önce şöyle bir özet geçecek olursak eğer, iki yeni karakterimiz, iki yeni silahımız, bir yeni zindanımız ve bu zindana ait iki yadigar setimiz mevcut. Yeni etkinlikler ve bir de yeni oyun modumuz var. İlk olarak şöyle bir karakterlerden başlayalım, sonra teker teker bakmaya devam ederiz. Şimdi ilk gelecek olan karakterimiz hepinizin de beklediği Wanderer, yani Avare. Şimdi Avare bir katalizör kullanıcısı, rüzgar önsezisine sahip. Yetenekler ise normal saldırısı Yuban Meigen olarak geçiyor. Arka arkaya 3 normal saldırı gerçekleştiriyor ve rüzgar hasarı veriyor. Hanega rüzgar şarkısı ise Avare'nin bu elemental becerisi yer çekimi zincirlerinden kurtulurken etrafındaki havanın gücünü kullanır. Böylece rüzgar alan hasarı verir ve akım harmonisi durumuna girerken havaya yükselir. Akım harmonisi durumunda ise bir Kugoryoku puanı elde edeceksiniz. Bu sizin normal stamina barınızın yerine geçecek. Havada süzülmek sizden sürekli Kugoryoku puanı tüketecek. Depar atarken havada hızlanmak ek Kugoryoku puanı harcayacak. Depara basılı tutup hızın korunması ise sürekli Kugoryoku puanı harcamasına sebep olacak. Sıçramak ek Kugoryoku puanını harcayarak süzülme irtifasını arttıracak. Hanega rüzgar şarkısı ise Avare akım harmonisi durumundayken havadan saldırı yapamaz. Yani havadan saldırıdan kastı aslında plunge ataklar, dalış saldırıları. Normal ve yüklü saldırılar Kugo Fushodan ve Kugo Toufaki olarak değiştirilir. Verdikleri hasar ve etki alanları artar. Hasar sırasıyla normal ve yüklü saldırı olarak değerlendirilir. Kugo Toufaki dayanıklılık tüketmez. Elemental becerisi ise Kyogen beşli merasim oyunu. Ortamdaki havayı tek bir boşluğa sıkıştırarak tüm dertlerden kurtulur ve birkaç defa rüzgar alan hasarı verir. Eğer karakter Hanega Fushikake becerisi sağladığı akım harmonisi durumundaysa bu beceri kullanıldıktan sonra akım harmonisi durumu sona erer. Hanega Fushikake ise muhtemelen bir pasif yeteneği, burada yer verilmemiş. Yeşim kaplı çiçeğe gelecek olursak Hanega rüzgar şarkısı becerisi kullanırken su, ateş ve buz ve elektrik elementlerine temas ederse bu elementlere bağlı olaraktan farklı özellikler kazanacak. Eğer ki Hanega rüzgar şarkısı becerisi kullanılırken su elementiyle temas ederseniz Kugoryoku puan sınırı 20 artacak. Ateş saldırı hasarını %30 artıracak. Buz kritik oranını %20 artıracak. Elektrik ise normal ve yüklü saldırılar bir düşmana isabet ettiğinde 0.8 enerji yenileyecek. Enerji bu şekilde her 0.2 saniyede bir yenilenebilir. Şimdi diğerlerini anlatmaya pek gerek yok. Burada elektriğe değineceğim. Yaptığınız her normal saldırı 0.2 saniyede bir 0.8 elemental patlama enerjisi yenileyecek. Bu yetenekle en fazla, aynı elementten en fazla 2 tane bulundurabileceksiniz. Fakat farklı farklı şekilde 7 kereye kadar stack edebiliyorsunuz. Hikayesine pek değinmeyeceğim. Diğer bir karakterimiz ise 4 yıldızlı Faruzan. Faruzan ise bir rüzgar önsezisine sahip ve yay kullanıcısı. Şimdi normal saldırıları girdap atış olarak geçiyor ki bunları pek değinmeye gerek yok. Normal klasik 4 Normal saldırı hasarı. Yüklü saldırısı ise biriktiği zaman direkt rüzgar hasarı olarak vuruyor. Nasamji'nin rüzgar diyarı yeteneği, Faruzan yakındaki düşmanlara rüzgar alanı hasarı veren bir geometrik top çıkarır. Aynı zamanda boru oluşumu durumuna girer. Faruzan'ın bir sonraki tam yüklü atışı boru oluşumu durumunu harcayarak yüksek basınçlı akımlara sahip bir kasırga okuna dönüşür. Bu ok normal saldırı girdap atışının tam yüklü hedefli atış hasarı oranında rüzgar hasarı verir. Yani siz E yeteneği kullandığınız zaman yapacağınız yüklü saldırı ekranda da gördüğünüz gibi bir üçgen şekli oluşturacak ve bu üçgen şekliyle bir düşmana vurduğunuz zaman hemen onları Sucrose'un E yeteneği gibi bir yere çekecek hasar vererekten. Elemental patlamasının ismi Rüzgarın Gizli Yolları. Faruzan rüzgar alan hasarı veren ve ritmik hortum çıkaran bir kamaştırıcı geometrik top çıkarır. Kamaştırıcı geometrik top savaş alanında bulunduğu sürece sürekli üçgen bir yolda hareket eder. Üçgen yolun her köşesine ulaştığında bir ritmik hortum çıkarır. Ritmik hortum ise ortaya çıktığında yakındaki düşmanlara rüzgar direnci azaltan bir hain rüzgar zulmü etkisi verir. Ritmik hortum çıkarıldığında yakındaki grup üyelerine rüzgar hasarı bonus veren bir keşiş rüzgarının lütfu etkisi de verir. Karakterlerimizin özellikleri bu kadardı. Hemen silahlara geçelim. İlk silahımız bir katalizör, yeni gelen 5 yıldızlı Tulaytullah'ın anısı. Alt statı kritik hasar verecek ve silahın sağladığı yeteneğin ismi Mazi'nin Gözyaşları. Açıklama şu şekilde: bunu taktığınız zaman taktığınız karakterin saldırı hızı %10 artacak. Kullanan karakter element becerisi kullandıktan sonra her 12 saniyede bir normal saldırı hasarı %10 artacak. Bu süreç içinde karakterin düşmana isabet eden her normal saldırısı normal saldırı hasarını %20 arttıracak. Bu artış her 0.3 saniyede bir tetiklenebilecek. Bu etkinin tek bir süresi içinde normal saldırı hasarı artışı %100 olacak. Tekrar element becerisi kullanmak bu becerinin sağladığı tüm hasar güçlendirmelerini sıfırlayacak. Yani şöyle kısaca bir özet geçeyim. Bunu taktınız, karakteriniz %10 saldırı hızı oldu. Siz element becerisi kullandıktan sonra her 12 saniyede bir normal saldırınız %10 artacak. Siz bu 12 saniye içerisinde düşmanı isabet ettiğiniz normal saldırılar normal saldırı hasarını %20 artıracak. Bu şekilde kazanabileceğiniz hasar ise en fazla %100 olacak. Fakat tekrar elemental yetenek kullanmak bu becerinizi sıfırlayacak. Yani mazinin mavi gözyaşlarını sıfırlayacak tamamen. İkinci silahımız Toukabou Shigure. Bunun açıklaması ise bir saldırı düşmanlara vurduktan sonra onlardan birine 10 saniye süren bir lanetli şemsiye etkisi verir. Bu etki her 15 saniyede bir tetiklenir. Lanetli şemsiye etkisinin altındaki düşman ise %16 daha fazla hasar alır. Şimdi eğer ki bu lanetli şemsiye etkisindeki düşmanı öldürürseniz de bu 15 saniye olan bekleme süresi direkt sıfırlanıyor ve siz başka birine saldırdığınız zaman direkt ona lanetli şemsiye etkisi uygulayacak. Şimdi yadigarlara gelecek olursak ilk yadigarımızın ismi Çöl Konağı Günlükleri. Çöl Konağı Günlüklerinin iki parçalı seti %15 rüzgar hasarı bonusu sağlayacak. 4 parçalı seti ise yüklü saldırı düşmanına isabet ettiğinde 15 saniyeliğine bunu kuşanan karakterin normal saldırı hızı %10 artarken normal yüklü ve havadan saldırı hasarı %40 artacak. Havadan saldırı hasarı, dalış hasarı. Bunu şöyle açıklayayım. Şimdi mesela siz bu artifact setini 4 parçalı olarak taktınız ve yüklü saldırı Vurduğunuz düşmana. Siz bu yüklü saldırıyı vurduğunuzda normal saldırı hızı %10 artacak. Normal yüklü ve dalış saldırı hasarı ise %40 artacak. Diğer artifactimiz yani yadigarımız Kayıp Cennet Çiçeği. İki parçalı sette element ustalığını %80 arttıracak. İki parçalı sette ise kuşanan karakterin çiçeklenme, aşırı çiçeklenme ve filizlenme tepkimelerinin hasarı %40 artacak. Ayrıca kuşanan karakter çiçeklenme, aşırı çiçeklenme veya filizlenme tetiklendikten sonra yukarıdaki etkiye ek olarak %25 bonus kazanacak. Bu etkinin her bir kademesi 10 saniye sürecek ve aynı anda 4 kademeye kadar biriktirilebilecek. Bu etki her bir saniyede bir defa tetiklenebilir. Bu etki kuşanan karakter savaş alanında olmasa da tetiklenebilir. Bunu da özet geçeyim. Şimdi 4 parçalı set taktığınız zaman çiçeklenme, aşırı çiçeklenme ve filizlenme tepkimeleri %40 daha fazla hasar verecek. Eğer ki bunu kuşanan karakter çiçeklenme, aşırı çiçeklenme veya filizlenme tetiklerse eğer yukarıdaki, yani az önce bahsettiğim %40 etkiye ek olarak %25 bonus kazanacak. Ve bunu 4 kereye kadar biriktirebileceksiniz. Yani %100'e kadar çıkartabileceksiniz. Fakat eğer ki bunu takan karakteriniz oyun alanında değilse, yani onu şu anda kullanmıyorsanız yine de çiçeklenme, aşırı çiçeklenme ve filizlenme tetiklendiği zaman %25 bonusu 4 kereye kadar şey yapabilecek, biriktirebilecek. Şimdi oyunun en önemli duyurularından bir tanesine gelelim. Çünkü böyle bir şey ilk kez oluyor. Oyuna kalıcı bir oyun modu ekleniyor. Bu oyun modunun ismi ise Deha'nın Yakarışı Kart Oyunu. Çok detaylı bir açıklaması var. Bunlara çok derin bir şekilde girmeyeceğim. Biraz üstü kapalı bir şekilde anlatacağım. Şimdi Deha'nın Yakarışı kart oyunu en temelinde bir kart oyunu. Hearthstone veya Legends of Runeterra oynayan kişiler muhtemelen buna bayağı bir alışık olacaklar buradaki açıklamalara. Şimdi oyun basit bir kart oyunu. Elinizdeki kartlarla rakibinizi yenmeye çalışıyorsunuz. Ben birazcık oyunun sistemsel özelliklerine geleceğim. Şimdi oyunun macera seviyesi gibi bir seviye sistemi olacak. Siz düelloları tamamlayarak oyuncu tecrübe puanı elde edeceksiniz. Oyuncu seviyenizi yükselteceksiniz ve seviye ödülleri alacaksınız. Ondan sonra tabii ki açık dünyada NPC'lerle kapışabileceksiniz. Bu NPC'lerin birer seviyesi olacak. Eğer ki seviyesi sizden yüksek bir NPC'ye denk gelirseniz ekranda gördüğünüz gibi kartın altında bir ünlem işareti olacak. Şimdi bir de bir kart dükkanı olacak. Bu kart dükkanından da bahsetmek gerekirse kedi kuyruğunda Prens kısmındaki kart dükkanına giderek kart, kart deseni ve hologramlı görünüm satın alabilirsiniz. Hologramlı görünüm satın almak için ilgili oyuncu seviyesine ulaşmanız gerekiyor öncelikle. Deha'nın Yakarışı kart oyunu ile ilgili eşyaları almak için de şans parası harcamanız gerekir. Açık dünya düellolarını, haftalık misafir mücadelelerini ve oyuncu rehberinde görevleri tamamlayarak şans parası elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bu oyun modumuz bir eşli moda sahip olacak. Yani arkadaşlarınızla beraber oynayabileceksiniz.
Fakat bunun için öncelikle 4. seviyeye ulaşmanız gerekiyor. Böylelikle bu modu açabileceksiniz. Şimdi iki yeni de etkinliğimiz var. Bunlardan bir tanesi Akitsu Komedamashi. Etkinlik boyunca Akitsu Komedashi etkinliğine katılarak eğlence modu ve karanlık kırıcı mücadelelerini tamamlayarak köken taşı bilgelik tacı, etkinliğe özel silah olan Toukabou Shigure ve onun saflaştırma malzemeleri, aynı zamanda Kimodameshi canlılığı dekorasyonu ve bunun gibi ödülleri kazanabileceksiniz. Diğer bir etkinliğimiz ise Sisli Zindan Kum Diyarı. Etkinlik boyunca gezginler belirlenmiş karakterleri kullanarak bir diziliş oluşturabilir ve 7 farklı temaya sahip imtihanlarda mücadele edebilir. İmtihan görevlerini tamamlayarak köken taşı, silah yükseltme malzemesi ve karakter seviyesi yükseltme malzemesi gibi ödüller elde edebilir. Evet, 3.3 için şu anda duyurulan her şey bunlar. Bu tabii ki first phase, yani ilk aşamanın özellikleri olacak. Henüz ikinci aşama için pek bir bilgi yok. Sadece Raiden Shogun ve Kamisato Ayato'nun geleceğini biliyoruz. Aynı zamanda 3.3'ün bir diğer önemli tarafı ise oyuna ilk kez iki yeni dil eklenecek ve bu dillerden bir tanesi Türkçe. Şu anda client'imiz, yani 5 Aralık tarihi itibariyle client'imiz şu anda tamamıyla Türkçe. Yarın da yani 6 Aralık'ta da ise tamamıyla oyunumuzda Türkçe olacak. Ama 7 Aralık'ta olabilir, onu şimdiden söyleyeyim. Neyse, bu sürümün tanıtımından bu kadar. 3.4 sürümün tanıtımında tekrardan böyle bir video hazırlamayı düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz takip ederek ve beğenerek bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.